This track in uh, Kai uh, is very good. one hundred percent is uh, for qualification for international uh, race. And hope so when Turkish Federation uh, this uh, uh, schrieb an die International Federation.
Ee, Evet, e, bu yarış e, çok güzel geçti. E, Kalifikasyonu geçti. E, senedeki uluslararası e, yarışları için hazırdır. E, bazı yapılacak e, şeyler var. E, onlar da yazın tamamlanacak. E, ve umarım her şey güzel olacak. Sadece e, Türkiye Federasyonu'nun e, talep edilmesi gerekiyor. Ee, dediğim gibi bazı eksikler var. Onlar yapılacak tabii ki de Ee, ve e, sanırım e, internasyon, e, Uluslararası Federasyon için e, her şey hazır olacak.
I have it uh, in this time wo I here been, the five, five days, uh, have uh, working the Homologierung. Yeah?
Ee, ben burada beş gün e, geçirdim.
Yeah.
E, homologasyonu da yaptım. E, onayladım bu pisti. E, onun için bir problem görmüyorum.
Ee, İnşallah önümüzdeki yılda e, bu tesiste e, bir Dünya Kupası'nın Junior ayağını e, yapmayı planlıyoruz. Bu işle ilgili de F I L, yani bu komitenin başındaki e, bir yetkili ya yurt dışından denetlemeye hem yarışları izlemeye hem de tesisin durumu hakkında bir e, rapor düzenlemek için geldi. O da birebir yarışlarda bize e, pistin e, işte varsa eksik gedikleriyle alakalı hem de e, ileride ne yapılmasıyla ilgili daha geliştirmesiyle ilgili bilgi notları döktü. Biz uluslararası onayımızı da burada aldık. Yani pistin zemin ve e, konumu itibariyle işte kotu yüksekliği, metrajı ve eğimleri, virajları, viraj sayısı, aydınlatması, işte Bu start binası, finish binası e, tamamıyla kompleks ve Avrupa'da bir eşi benzerinin bir iki tane olduğunu da belirtti kendileri. E, bu demek ki çok e, iyi e, bir şekilde bir iki yıla burada böyle dünyanın büyük e, gençler ve büyüklerin, yıldızların yarışabileceği pozisyonda oluşuyor. Ama bir junior ayağının e, sözünü aldık. Bizim şimdi bir matbu formumuz var, onun onay listesi. Onunla beraber e, bize bu sene dönüşüm sağlayacaklar. E, yüzde doksan dokuz nokta dokuz hiçbir ihtimal de vermiyorum. Yani kişi e, komite başkanının kendi söylemesiyle çok da beğendiği için söylüyorum. E, önümüzdeki yıl ben e, çok inanıyorum ki burada bir Dünya Kupası'nın junior ayağını yapacağız.